O paylaşım yapan kişilerin arasında da bot hesaplar vardı bu arada.
Manitadan nasıl saklarım hesaplarımı?
Senden daha iyi bir teknoloji editörü duyana kadar sessiz kal.
Ben de derim.
Çok yakın çevremde bunu yapanlar da var.
Şu insanlar da çok enteresandır.
İşte anlatıyor. Sen Apple'ı kötüleyip niye iPhone 17 Pro Max aldın?
Yani bu aşiret paket.
Ömrünün sonuna kadar tek bir marka kullanacak olsaydın
Bilgisine ve tecrübesine güvendiğim kişilerden bir tanesi Levent Pekşan'dır.
yine aynı eleştirileri yapar mısın? Siz bu markadan para aldınız, böyle konuşuyorsunuz. Biz bugün burada teknoloji konuşmayacağız, biliyorsun değil mi?
Ne konuşacağız, hayırdır? <laughs> Ben burada oturacağım bak. Buraya da Erdi Özağ'ı koy. Bak şu an Erdi Özağ'ı buraya koy abiciğim.
Evet sevgili Volkan Manav, hoş geldin.
Merhaba.
Yeni ofisimizde sizleri görmekten dolayı mutluyuz.
Hoş bulduk kardeşim. Aynen aynen. Ya yeni ofisin öncelikle hayırlı olsun kardeşim. Yeni hayatın öncelikle hayırlı olsun.
Güzel videolar çekiyoruz.
Çok farkındayım.
Türkiye <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Son videolarını acayip bak beğeniyorum. Ne kullanıyorsunuz falan filan. Ya
yüz binlerce abonesi olan YouTuber'lar hangi telefonu kullanıyor? Öncesinde videoyu beğenmeyi ve videoyu izlerken en sevdiğiniz YouTuber'ı aşağıya yazmayı unutmayın. Başlıyoruz.
dedim ki ya ulan bu videoyu keşke ben çekseydim dedim. Yani hakikaten çok güzel videolar olmuş. İnsanlar da çok enteresandır. Genelde iPhone kullanıyorlar. Yani genelde iPhone kullanıyorlar.
Biz bugün burada teknoloji konuşmayacağız, biliyorsun değil mi?
Ne konuşacağız, hayırdır?
<laughs> Arkadaşlar Volkan abi gerçekten yeni ofise ziyarete geldi. Sohbet muhabbet ettik. Hatta bak masada bana ısı ölçeri getirmişti. Böyle detaylı bir test yapmam için ısı ölçer lazımdı. Sağ olsun bana getirdi. Biz de dedik ki abi ne yapsak ne yapsak, işte yeni telefonlar var. Mesela Volkan abi göstersin hemen. Redmi K90 Pro Max var.
Aynen, yeni telefonlar var bak.
Dedik ki bunu çekelim falan.
Şuna bak yani. Ama bu K90 Pro Max de yani bu abicim Lamborghini Edition yani bu.
Lamborghini Edition.
Yani bu aşiret paket.
Bu sana hitap ediyor. Zenginlere hitap ediyor abi.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Ve OnePlus 15 var. Tamam mı?
Çok güzel bir telefon.
Bu da çok güzel bir telefon. Tabii yani bu OnePlus 15 falan ya biraz bu telefonların tasarımları da yani Oppo Find X9 serisine de benziyor.
Kesinlikle. Yazılım da zaten aynı Çin tarafında.
Ya tabii ColorOS var.
ColorOS kullanıyorlar.
Evet, ColorOS var bunda da.
Ve son telefonumuz Xiaomi 17 Pro Max.
Xiaomi 17 Pro Max var. Yani bu telefonda da arka.
Ne diyorsun abi Çinlere? Ne diyorsun ya?
Valla Çinliler abicim yani tabii gittim geldim.
Gerçekten merak ediyorum. Sen geçen bir Çin'e gittin geldin.
Ya Çin gerçekten de bak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Hani eğer Çin'e hiç gitmediyseniz ve Çin'le ilgili benim bir bilgim yok falan diyorsanız bak şunu çok net söyleyeyim. Ya Çin başka bir gezegen gibi. Yani indiğin andan itibaren bak yemek kültürleri, genel kültürleri, yaşam şekilleri o kadar değişikler ki bizden. Yani başka bir gerçekten de galaksiye gitmiş gibi hissediyorsun kendini. Bu telefon da bence hakikaten çok başarılı olmuş bir telefon. Yani arkada bir ekran var ama bu ekran biliyorsun ilk defa kullanılan bir ekran değil. Yani bu Android ekosisteminde bu ekranlar daha evvelden de kullanılmıştı.
Abi bugün teknoloji konuşmayacağız.
Ne konuşacağız?
Bugün insanların en çok merak ettiği soruları sana soracağım.
Sor abiciğim, sor.
Sektöre biraz daha derinlemesine dalış yapacağız.
Bak çok dalmayalım.
Çünkü sen de derinsin.
Dalmayalım. Ben de derim.
Biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Dalacağız. Yemin ederim bak gerçekten bu videoda falan kat falan atmıyorum. Öyle kat montajda olmasın arkadaşlar.
Olmasın.
Neyse o. Bak neyse o.
Neyse o.
Buraya geldin abi ziyarete. Dedim ki abi ne yapsak işte bu telefon az önce gösterdiği telefonları çekecektik. Abi dedim gel otur. Sana dedim sorular sorayım, böyle video çekelim.
Aynen.
Belki bu bir seri olur. Diğer teknoloji editörlerini de ağırlarız arkadaşlar. O nedenle bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Volkan abinin de kanalını açıklamalar kısmına bırakacağım. Abi şimdi Benim dikkat ettiğim bir konu var.
Sağ ol kardeşim.
Sen Apple ve Samsung hakkında hep kötü videolar çekiyorsun.
Asla.
Bence.
Bak asla.
Dur. Dur, soruya geleceğim.
Tamam. Tamam sel soruya gel.
Tamam. Sen Apple'ı övüp, pardon <laughs> Allah söyledi. <laughs> Sen Apple'ı kötüleyip niye iPhone 17 Pro Max aldın?
Bak çok güzel bir soru. Şimdi ben evet bak.
Göster abi, iPhone gitmiş bir de turuncu renk almış. Niye turuncu aldın?
Evet turuncu renk aldım. Çünkü görgüsüzüm. Tamam mı? <laughs> Çünkü görgüsüzün tekiyim, o yüzden bunu aldım. Şimdi ben bunu aldım. Bu kılıfı da sevgili Samet kardeşim bana hediye etti. Az önce dedim ki ya senin dedim bir tane kılıfın var çok güzel dedim. Çıkarttı çocuk telefondan. Al abi senin olsun dedi.
Ya ben de öyle bir huy var. Birisi güzel deyince falan hemen veriyorum abi.
Ya kardeşim Allah razı olsun. Gerçekten de valla ya çıkarttı verdi yani kardeşim sağ olsun. Çok da güzel bir kılıf.
Evet abi, öyle huylarım vardır abi.
Ya çok da güzel bir kılıf. Yani bunun böyle linki varsa bunun linkini de paylaşalım yani. En azından reklamı da yapmış olalım.
Tamam, olur.
Şimdi açıkçası benim neden iPhone aldığımı gelirse şu. Şimdi Çin'e gidecektim ben ve Çin'e giderken de X300 Pro'nun lansmanına gidecektim. Ya X300 Pro'yu neyle karşılaştırabiliriz? Şu anda en popüler telefon ne? iPhone 17 Pro Max. Ben o yüzden aldım bu telefonu ve ben bu telefonu açıkçası hani kullanayım, ben iPhone hastasıyım, iPhone'u çok seviyorum falan değil de hakikaten karşılaşmak için aldım. İki tane de telefonla karşılaştıracağım. Yani bir tanesi Vivo X300 Pro ki karşılaştırdım. Çin'de bir test yaptım. Benim kanalımda var. Ve Huawei Pura 80 Ultra'ya da karşılaştırdım. Yani üçünü böyle bir araya getirdim. Güzel böyle bir video çektim. Bir de Oppo Find X9 Pro ile karşılaştırmak istiyorum bunları.
Sen tamamen kıyaslama için mi aldın?
Aldım ve ben bu telefonu bu işlerim bittikten sonra zaten satacağım. Yani bu telefonu kullanmayı düşünmüyorum.
Peki iPhone 17 Pro Max'i sattıktan sonra hangi Android telefonu kullanacaksın?
Şimdi muhtemelen yani elimde iki tane telefon olacak diye tahmin ediyorum. Bir tanesi Vivo X300 Pro olacak ki Vivo çok seviyor telefonlarını geri almayı. Muhtemelen geri alacakları için çok uzun süre kullanamayacağım ama Oppo'dan rica ederim. Bana muhtemelen telefonlarını bırakırlar diye tahmin ediyorum inşallah. Yani Oppo'yu muhtemelen kullanacağım. Find X9 Pro'yu kullanmayı düşünüyorum. Özellikle Samet'ciğim eğer bu fotoğraf şeyi var ya, kit dediğimiz bu özel bir lensi var. O lensi falan filan da olursa incelemelerde çok daha güzel böyle kullanabiliriz. Çok daha güzel böyle akıcı bir farklı bir içerik koyma imkanına sahip olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü şimdi bu telefon yani mesela bana soruyorsan işte hani sorunun içinde belki de o saklı. Yani niye Apple eleştiriyorsun diye. Çünkü Apple yani şu anki abi yani bir telefon burada var. Bir telefon burada var şimdi. Mesela bu telefon aslında bakarsan bunu sanki taklit ediyormuş gibi. Çünkü isim olarak taklit ediyor. İşte şu genel yapısıyla falan taklit ediyor gerçekten. Fakat taklit ederken istiyor ya da istemiyor bak bilmiyorum. Abi daha iyisini yapıyor.
<laughs> Değil mi?
Yani hani taklit ediyor ama taklit ederken daha iyisini de ortaya koyabiliyor.
Taklitler aslında yüceltmez mi?
Kesinlikle yüceltir. Zaten yücelttiğinden dolayı da şu anda 700 dolar artı piyasasında iPhone tek başına lider. Ben iPhone asla kötü bir telefon demiyorum. Fakat Apple'ın yapmış olduğu hatalar var ve ben bu hataları söylüyorum aslında. Şimdi mesela iPhone 16 Pro Max, hatırlamıyorum şu anda, 8.8 mm kalınlığa sahip. Bu telefon 9 mm kalınlığa sahip. Ya hocam yani ben diyorum ki ya bunu yapan başka bir üretici var mı? Acaba gerçekten de var mıdır? Ya telefonunu bir nesil sonra daha da kalınlaştıran. Şimdi markalar daha ince telefon yapma peşindeyken ince telefon yaptın mı yaptın. Ama ben sana ince telefon yapamazsın demedim ki. Ben sana ince telefon yapıp bunun içine 5000 mAh pil koyamazsın dedim. İnce telefon yapıp bunu gerçekten de pilden feragat ederek yaptığında aslında ince telefon yapmanın gün sonunda kullanıcıya bir faydası olmuyor.
Evet, kesinlikle. Ya o tamamen işte bu teknoloji trendlerini takip etmek, ince olsun vesaire. İnce telefonları yapanlar yok muydu? Vardı. Daha önceleri vardı yani.
Tabii ki vardı. Ya 2014 yılında vardı. 2014 yılında Vivo'nun mesela ne telefonları vardı? Oppo'nun ne telefonları vardı? İnce telefonu. General Mobile'ın bir tane Elite miydi? Yanlış olmasın, bir tane telefonu vardı. İncecik bir telefon. Yani o dönemlerde de bunlar var. Çok eskiden vardı bunlar. iPhone'u eleştirmemin sebebi benim iPhone'un kötü bir telefon olması değil. iPhone'un gerçekten de teknolojiyi takip edememesi. Bir önceki telefonda 5x zoom varken bunda 4x optik zoom veriyorsun. Bir de diyorsun ki hibrit zoom yapıp bunu 8'e çıkartıyorsunuz. Gerçekten de orada insanlar sanki 8x'e zoom yapılmış gibi hissediyor. Öyle değil. 4x zoom var bunun telefonlarda. Aynen Samsung gibi. Samsung'da Galaxy S23 serisinde 10x zoom verirken S24'te ve S25'te bundan vazgeçti. Şimdi ben bunları eleştirdiğim için sanki şeymiş gibi görünüyor. Şimdi ben diyorum ki Galaxy S22, S23, S24, S25 4 seneden beri aynı kamera donanımlarını telefonlarında kullandığını söylüyorum.
Evet. Tasarım da aynı.
Tasarım da aynı. Hadi diyelim ki ben Apple gibi olmak istiyorum, tasarımı aynı kullanmak istiyorum dedim. Hadi tamam, bir şey demedim. Ama kamera donanımını aynı şekilde kullanman burada büyük bir eleştiri konusu olmasına sebebiyet veriyor. Bir önceki nesilde Bluetooth işte varken bir nesil sonra ya Bluetooth'u çıkartalım dediğinde kalemler, ben bunları eleştiriyorum.
Kalemden değil mi?
Şimdi benim bunları eleştirmem karşılığında eğer marka derse ki ya kardeşim ben seninle çalışmıyorum ya, ben sana telefonla göndermeyeceğim, projede vermeyeceğim. Eyvallah, bir şey diyebilecek bir şeyim yok.
Peki abi, yani şöyle bir durum var. Bazı izleyicilerimiz şunu söylüyor. Doğal olarak bu arada haklı da olabilirler bence. Siz bu markadan para aldınız, böyle konuşuyorsunuz. Bazen iyi, bazen kötü yanlarını bazen söyleyemiyor bazı arkadaşlarımız. Çok bazı kelimesini kullanmam ama gerçekten böyle. Şimdi tabii ki de bizim hayatta kalmamız için, bu işi yapmamız için bir para gerekiyor. Bir bütçe gerekiyor.
Tabii ki ya. Evet.
Mesela ben atıyorum X bir markanın telefonu inceleyeceğim zaman marka bana diyor ki sana bu bütçe karşılığında bu telefonu yollayalım. Telefonu bizlere geri yollarsın, sen bu videoyu çeker misin? Bazı markalar diyor ki işte bu özelliği anlatmayalım Samet Bey veya Volkan Bey, tamam mı? Ben diyorum kardeşim bu böyle olmaz.
Olmaz. Evet, olmaz.
Asla olmaz. Sana şunu soracağım. Şimdi sen Apple ve Samsung'u eleştiriyorsun. Ciddi derecede eleştiriyorsun.
Ama tamam, buna bir şey söyleyeceğim şimdi.
Tamam, unutma söyleyeceğini. Marka sana dedi ki Samsung ve Apple. Ya Volkan, Apple şunu diyecek sana. Bütün telefonları yolluyoruz. Para vermene gerek yok.
Tamam.
Üstüne de senin piyasa bedelin neyse video karşılığında bunu veriyoruz. Yine aynı eleştirileri yapar mısın?
Şimdi bak, bir markanın eğer gerçekten de videosunu o markanın paralı bir şekilde yapıyorsan tabii ki bir şeyleri söyleme imkanına sahip değilsin.
Bu sorunun cevabı aslında şurada saklı. Bak Samet, ben geçtiğimiz günlerde Vivo X300 Pro'nun Türkiye fiyatının videosunu çektim. Bunu Türkiye'de yapan bir tek ben varım. Ben Vivo ile çalışırken Vivo'nun Türkiye'deki fiyatını eleştirebiliyorum. Şimdi senin dediğine göre şunu da söyleyebilirim. Şimdi mesela böyle bir algı var. İşte Samsung'u eleştiriyor, işte efendim Apple'ı eleştiriyor. iPhone 16e incelemem var benim. Mesela izlememişsin, çok belli.
İzledim. Övüyorsun orada abi.
Evet, abi mesela iPhone'u övüyorum. Çünkü bence o fiyat segmentinde bence mükemmel bir telefon.
Senin eleştirdiğin videoları ben var ya, o kadar büyük bir zevkle izliyorum ki abi.
Ha, eyvallah. Şimdi mesela aynı şey mesela Galaxy A56 için de geçerli. Samsung Galaxy A56 incelemesini ben kendim yaptım. Ve bu telefonu kendim satın alarak yaptım. Ve Samsung Galaxy A56 incelemesinde bence o fiyat segmentinde Samsung gerçekten de çok iyi bir işe imza atmış dedim. Yani onu eleştirmedim mesela Galaxy A56'yı. Fakat benim eleştirdiğim şeyler çok basit. Hızlı şarjı hala yapamaman, aynı kamera donanımını kullanman, pil tarafında optimizasyonlarını bir türlü geliştirememen ve bununla beraber Exynos Yonga setinin, yani senin aslında bence en güçlü tarafın Samsung'un kendi işlemcisini üreten kaç tane marka kaldı? 2 tane marka var. Huawei zaten belli limitlemelerden dolayı zaten belli bir seviyede şu anda sistemi tutmak zorunda.
Tabii Android 12 seviyesinde işlemci de bu arada.
Ha, aynen öyle şimdi ama sen ne yapabiliyorsun? Senin elinde her şey varken daha fazlasını sunabilecekken daha fazlasını sunamıyorsun. Bunu eleştiriyorum ben aslında. Apple tarafında da buna doğru düzgün bir telefoto kamera koyamamanı eleştiriyorum senin. Şimdi işte görüyoruz bu telefonlar var elimizde, bunlar var. 200 megapiksel telefoto sensörler hem milimetre odak uzaklığı tarafında çok önemli bir işe imza atıyorlar. Hem de sensör çok büyük olduğu için fotoğraf çektiğinde yapay zekayı da oraya eklediğinde hakikaten çok daha iyi bir fotoğraf imza atabiliyorsun. Oysa ki bu telefonda 40x zoom yapabiliyorum. Ötekilerde 100x zoom yapabiliyorum ve başka bir şey sunabiliyor. Aslında benim biraz eleştirilerim bunlar kardeşim.
Abi bence her teknoloji editörünün kendine has bir tarzı var.
Aynen.
Şimdi sen mesela hem eğlencelisin hem eleştirebiliyorsun. Senin de böyle bir karakterin var. Detaylıca inceleyebiliyorsun.
Evet.
Mesela Kerem Enginar var. Çok severiz.
Evet.
O biraz daha böyle eğlenceli, neyse o dobra bir şekilde çat çat söyleyen bir insan.
Evet. Kerem'e de selamlar buradan kardeşime.
Aynen. Mesela Furkan var. Bizim Furkan Karaca. O böyle daha basit anlatım yapan ama böyle çok net bir şekilde basit anlatımlar yapan bir arkadaşımız.
Furkan'a da selamlar. Aynen.
Burada herkesin kendi özgü bir tarzı var. Senin de tarzın bu abi.
Var.
Peki o zaman sana bir soru daha.
Sor.
Ömrünün sonuna kadar tek bir marka kullanacak olsaydın telefon özelinde.
Çok zor bir soru ya.
Tek bir marka söyleyeceksin.
Ya çok zor bak. Çok belki sürpriz olacak sana. Ya abi bu söylenir mi falan. Aa, hadi ya falan filan. Bak Tecno markasını bak ben son dönemde yapmış olduğu yapay zeka optimizasyonuyla gerçekten başka bir noktada görüyorum.
Tekno'dan maaşlar yattı.
<laughs> Vallahi hiç maaş falan yatma Tekno'dan. En son bak Tecno Camon 40 Pro'sunu inceledim. Yani DeepSeek'i gerçekten de telefonuna entegre etmiş. Artık mesela işte buna Hey Siri desen saçma sapan işte bir şey söylesen ben onu webde arayayım mı falan diyor. Ha ara ara webde ara falan diyorum ben de.
Ama şimdi on device oldu o. Yani internete bağlanmadan tamamen kendi NPU çipini kullanarak Siri de artık sana aktif komutlar, yanıtlar verebilecek.
Ha? Öyle mi?
Tabii.
Onu da artık güncelledi.
Şu an yapıyor mu mesela bu şu anda bunu?
Onu artık yapıyor. Çünkü, yok, içerisinde Apple Intelligence varsa ve bölgeyi Amerika yaparsan yapıyor.
Şu an yapıyor bunu. Ha, bölgeyi Amerika yaparsan yapıyor.
Ya zaten Apple Intelligence şu anda Türkiye'de henüz aktif olarak çok verimli çalışmıyor.
Ben açıkçası yani işin Amerika'sını falan filan bilmem. Ben şu anda abi bunu son kullanıcı aldığı zaman bunu şu anda bunu kullanıyor mu? Kullanamıyor. Bak Tekno'daysa daha telefonun kurulumunda yapay zeka devreye giriyor. Ben gerçekten bak şaşırdım. İnan şaşırdım ya bu optimizasyonun bu şekilde ve dedim ki ya ulan bunu Google nasıl yapamaz dedim ya. Ya nasıl yapamaz yani Google bunu yapamazken ulan Tecno markası tamam bakarsan bak şu an dünyanın en büyük 3. üreticisi konumunda. Şimdi grup olarak söylüyorum yani tamam ama şimdi BBK grubunda birleştirirsem o da başka bir şeye gidebilir ama grup olarak bakarsan Tecno grubu 3. üretici konumunda şu anda ama özür dilerim 4. üretici konumunda. Xiaomi'nin hala altındalar ama belki Allah söyletmiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi orada gerçekten de o yapay zeka entegrasyonunu mesela tamamlaması beni çok şaşırttı. Diğer üreticiler de Gemini'yi bu şekilde telefonlarına entegre edemiyorlar diye de açıkçası soruyorum. Bu Apple Intelligence dedin. Bu Apple Intelligence'ı benim gördüğüm kadarıyla da bu bayağı bir ChatGPT. Bu da onun ChatGPT altyapısı.
Tabii OpenAI ile birlikte bir anlaşması var. Peki o zaman Tecno diyorsun.
Yani hani Tecno demiyorum ama ya veremem abi böyle bir marka.
Bir marka ver bana ya.
Çünkü bak bir markanın mesela bir modelini çok beğeniyorsun ama bir modelini mesela geliyor beğenmiyorsun ya da başka bir model geliyor falan filan ama mesela araştırmaya en çok açık firmalar arasında ben şeyi görüyorum. BBK Holding çatısını görüyorum. Mesela gerçekten de araştırmaya ve geliştirmeye çok açıklar. Özellikle mesela şarj tarafında falan filan kendilerini geliştiriyorlar. Daha iyi şarj optimizasyonu tarafında Find X9 Pro geliyor. Onda da mesela 7500 mAh pil gücü var. Şimdi Find X9 Pro 7500 mAh pille beraber geliyor ve globalde verecek bunu. Mesela bu da çok önemli. Bu da çok değerli bir şey.
Abi peki o zaman son olarak şundan konuşalım. Bu arada kaç dakika oldu? Bayağıdır kayıttayız. Abi sektörde bir bot furyası var.
Var.
Yani bu bot furyaları başlamadan önce biz zaten Twitter'da, işte Instagram'da vesaire bunları konuşuyorduk. Hatta bazı arkadaşların cihazlar ellerinde olmadan yurt dışından görüntü çalıp işte 3 aylık deneyimlerim adı altında video paylaştıklarını da Tabii sen bilmiyor musun?
Yok artık sen de. <laughs> Vallahi bilmiyorum ben.
Mesela bende telefon yok, atıyorum Xiaomi 17 Pro Max'in, diyorum ki 3 aylık deneyimim. Mesela böyle video çekiyorum.
Nasıl oluyor bu iş? Ne anlatıyor videoda?
İşte anlatıyor gibi şeyler var. Biz şimdi bunları öncesinde paylaşmıştık. Sonrasında sevgili Mert Bayan Temur ortaya bombayı bıraktı ve herkes bu konuyu sahiplendi.
Biz Mert'le bir canlı yayın yaptık.
Çok güzel bir sahiplenmeydi bu arada. Herkese teşekkür ediyorum. O paylaşım yapan kişilerin arasında da bot hesaplar vardı bu arada.
Varmış. Aynen öyle.
Yani çok komik böyle hani bir ortaya karışık bir olay oldu ama günün sonunda herkes bir düşündü. Ulan hani bugün bot atmayayım hesabıma gibi bir durum oldu, tamam mı? Şimdi ben bakıyorum abi benim hesabımda, senin hesabında, bizim yakın çevremiz bak mesela Ozan Can, Furkan, Mert Bayan Temur bir sürü içerik üreticisinde hiçbir şekilde bot yoktur, tamam mı? Ya bir site var zaten, siteyi de söyleyeyim, Social Blade. Bakıyorsun abi adamın her gün 200-200 takipçisi eksilmiş, tamam mı?
Ulan işte 30 günlük bir periyot bu. İşte mesela 30. günün sonunda adam hesabına 20 bin takipçi gelmiş. Kardeşim sen ne paylaştın da 20 bin takipçi geldi sana? Bakıyorum öyle kayda değer bir içerik de yok. Böyle 10 milyon izlenen bir içerik de yok. Mesela ben size milyon izlenen içeriklerimin SS'lerini göstereyim arkadaşlar. Kaç takipçi geldiğini zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Hani böyle bir olay var. Bu bot takipçiler, bot piyasası hakkında ne düşünüyorsun abi? Teknoloji sektöründe çok var.
Ya ben bunu geçen işte dediğim gibi Mert Bayan Temur'la da bir canlı yayın yaptık onu. Onu da söyleyeyim. Şimdi o zaman da söyledim ben. Biraz bu bana şey gibi geliyor Samet. Yani bu markalar bunu biraz fişfikledi. Yani markalar buna çok üstüne düşmeli. Markalar bunun asla üstüne düşse bunların asla olmazdı. Çünkü markaların da hoşuna gidiyor bu.
Ben çok net biliyorum abi.
Çünkü marka ne yapıyor? Globale rapor yazıyor. Orada rakamları yazıyor, gönderiyor.
Tabii mesela orada markada çalışan veya ajansta çalışan bir kişi şunu diyor. Ya işte atıyorum Volkan Manav diyelim ki bot. Tamam mı? Volkan Manav normalde kaç izleniyor? 10 bin. Volkan Manav bot atmış, 1 milyon izlenmiş, tamam mı? Ajanstaki çocuk diyor ki veya hanımefendi, aa bak bu 1 milyon izlenmiş, ben bunu Çinli ekibe veya Amerikalı ekibe gönderdiğim zaman şunu diyecekler. Ya helal olsun kız ne güzel çalışmış veya çocuk ne güzel çalışmış, 1 milyon izlettirmiş.
Evet.
Algısını aslında oradan koparmak için bu şekilde bir göz yumma olabilir.
Evet.
Ama ben bunun kesinlikle karşısında duruyorum.
Ben de aslında duruyorum.
Çok yakın çevremde bunu yapanlar da var. Ufak ufak da böyle kendilerine o mesajı veriyorum hani yapmayın vesaire diye. Ben senin fikrini merak ettim.
Bu insanların bu işten cesaret alıp bunu yapmalarının aslında en büyük sebebi markaların buna bir şey dememesi. Şimdi ben diyorum ki bir markaya iş yaptık. Ya kardeşim girin diyorum uzak masaüstünden benim YouTube sayfama, gel verilerine bak. Benim verilerime bak kardeşim. Benim bir şey sakladığım yoksa aç bak nedir ne değildir. Ya kendin gör. Benden isteme. Yani benden bir ekran görüntüsü isteme. Çünkü ben onu Photoshop'la falan filan başka bir şey yapabilirim. Bana güvenme ya. Gel kendin bak diyorum mesela. Marka olarak, markalar olarak sen bunları talep etmezsen ondan sonra çakma çakma hesapların, çakma çakma izlenmelerine, çakma çakma yorumlarını alıp rapor olarak işte yurt dışına artık Çin'e, Amerika'ya, Hollanda'ya nereyse artık yani oraya gönderirsin. Yani durum tam olarak bu kardeşim. Maalesef bak biraz markalar bunları düzenlese markalar biraz farkına varacak. Ben şimdi
Markalar da biraz farkına varmaya başladı.
diyorum ki ya diyorum bu diyorum çağırmışsın diyorum bunu ama bak diyor, bu diyorum bot hesap. O da diyor ki bana PR şirketindeki adam yapmaya bot mu diyor. Oğlum bunu ben mi söyleyeceğim sana yani bunun bot olduğunu? Sen bunu göremeyeceksen, sen bunu bilemeyeceksen o zaman siz gelin buraya oturun, bizi getirelim oraya oturalım yani. O yüzden bak biraz bu markalar, ajanslar, bir de bu ajans işi çıktı. Ajans işi çıktı bak ben diyorum sana bu
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bence ayrı bir videonun konusu.
ayrı bir videonun konusu bu.
Aklıma bir şey geldi. <laughs> Ya bu saçma bir video oluyor gibi hissediyorum ama aslında güzel gidiyoruz abi.
Bence de güzel.
Belki bu bölüm bir tık saçma olabilir.
Olmaz.
Aklıma geldi, yapmak istiyorum.
Yapalım.
Konsept var ya, mesela Sergen Yalçın'a soruyorlar. Senden iyi futbolcu duyana kadar <laughs> sessiz kal.
<laughs> Bunu yapalım. Senden daha iyi bir teknoloji editörü duyana kadar sessiz kal.
Kardeşim benden herkes daha iyi. Bak benim hiç bak ama bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hiçbir zaman için böyle bir iddiam yok. Ben hani iyilik bak iyilik diye bir şey yok.
Bak gerçekten teknoloji bilgisi konusunda söylüyorum.
Az önce de söylediğim gibi. Yok yok hayır.
Teknoloji influencerları var, bir de teknoloji editörleri var.
Teknoloji bak zaten şimdi mesela teknoloji editörü yazıyor adam kendisine. Teknoloji editörüyüm diyor. Abi bakıyorum ya WhatsApp'ta onu biliyor musun? WhatsApp'ta bunu biliyor musun? İşte Manita'dan nasıl saklarım hesaplarımı? İşte mesajlarımı Manita'dan nasıl gizlerim? Yani keşfetimi nasıl temizlerim? Yani şimdi bu videolar tabii ki çok fazla insan tarafından izleniyor. Özellikle tercih ediliyor. Bunun da farkındayım ama bense yani Dimensity 9500'ü anlatıyorum. Yani ben şimdi başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Yani başka bir mesela Snapdragon yeni nesil bir tane Gen 5 yonga seti yapıyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Erdi Özüağ bunu anlatmaya çalışıyor ama öteki tarafta adam Manitan'dan WhatsApp mesajlarını nasıl gizlersin videosu çekiyor. Adam milyon izleniyor.
Acaba onların yaptıkları mı doğru yoksa biz mi yanlış yapıyoruz?
Ben bilmiyorum. Ben yanlış yaptığımı düşünmüyorum. Ben yanlış yaptığımı düşünsem zaten şey yaparım yani. Yolumu değiştiririm ama ben yanlış yaptığımı düşünmüyorum.
Doğru. Herkesin bir anlatım tarzı var abi. Sen bunu yapıyorsun. Farklı kişiler daha basit anlatım yapıyor. Farklı kişiler de biraz böyle magazinsel olaylara değinebiliyor.
Değinebiliyor.
Bu seriyi yapmayalım mı abi?
Bu seriyi yapalım kardeşim.
Şey diyorum ya, soruyorum. Sessiz kalma.
Yok yok hayır hayır.
O zaman tek bir isim söylüyorum sana.
Tek bir isim söyle.
Erdi Özüağ.
Erdi Özüağ öpüyorum. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Kendisini çok seviyorum.
Evet.
Bilgisine ve tecrübesine bu sektörde güvendiğim, bak
O zaman 3 isim söyle. Güvendiğin bak. Tam iyi bir giriş yaptın. Bana 3 isim söyle.
bilgisine ve tecrübesine güvendiğim bak gerçekten de Erdi Özüağ vardır. Yine bak bilgisine ve tecrübesine güvendiğim kişilerden bir tanesi Levent Pekşan'dır. Ya Levent abiyi çok severim, çok sayarım. Ne zaman otursak Levent abiyle bir şey öğrenirim Levent abiden yani. Hani hakikaten bir şey öğrenirim. Yine Murat Gamsız.
Abi benim ilk üçüm de böyledir bu arada.
Bak yine Murat Gamsız da yani yine kendisiyle ne zaman otursak yani bir sohbet etsek insanın beynini açan, ufkunu açabilen, bir soru sorduğunda hakikaten cevap verebilen bir adam. Bak Levent abi, Levent Pekşan'la ilgili bir anım var. Onu anlatayım. Levent abiyle yurt dışına bir yere gidiyoruz. Tamam mı? Oturduk şimdi Levent abiyle böyle. Abi ne haber? İyi, senden ne haber falan filan. Bir tane kulaklık var. Tamam mı? Kulaklığın fişi bayağı bildiğin 220 volt fişleri gibi. Yani iki tane böyle çıkışı var. Allah Allah dedim ya. Ulan dedim Levent abi dedim bu dedim stereo olduğu için mi acaba dedim böyle. Adam bana dedi ki yok Volkan'cığım öyle değil dedi. Ne abi dedim. Onun dedi bir tanesi topraklama dedi. Ya bunu nasıl bilirsin? <laughs> Ya bu bilgiyi nasıl bilirsin ya? O kadar bilgi dolu ki adam yani. Onu da söylüyor sana ya. O da var bende falan filan yani hani.
Abi Erdi abi de öyle. Ya mesela şimdi atıyorum bir telefon geldi. Bu arada bunu yapması çok güzel bir şey. Atıyorum işlemciyi üreten Çinli X O diye bir adam olsun, tamam mı?
Evet.
Abi o adamın annesini, babasını, kız kardeşini, nereden mezun oldu, ne yapıyor, şu an ne yapıyor, günlük hangi öğünü yemeği yiyor falan her şeyi araştırıyor.
Tabii. Tabii tabii tabii. Evet.
Ya dedim kral bu kadar yorma be. Yani buna gerek yok, anladın mı?
Abi buna gerek yok
Ama seviyor.
Ertem Şener gibi. Mesela Mbappe'nin dedesiyle ilgili bir örnek veriyor ya gol attıktan sonra.
Aynen öyle.
Erdi abi de o şekilde. Seviyoruz. Sevdiğimiz isimler çok fazla.
Aynen var.
Seni de seviyoruz abi.
Eyvallah, ben de seni çok seviyorum kardeşim.
Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
O zaman yeni videolarda görüşürüz diyorum kardeşim.
Abi bu bir seri olsun.
Olsun seni.
Bundan sonra yeni teknoloji editörleri derken yani teknoloji editörlerini de konuk alalım. <laughs> Yenileri de konuk alalım bu arada yani.
Alalım abi, yenilerini de alalım.
Onlar da fikirlerini söylesinler.
Aynen, yenilerini de alalım. Eskileri de alalım ağzını satayım yani. Erdi Özağ'ı alsak ya abicim.
Erdi abi gelir.
Abi bak Erdi Özağ aynı formatta bak. Biz böyle, ben burada oturacağım bak. Buraya da Erdi Özağ'ı koy. Bak şu an Erdi Özağ'ı buraya koy abicim. Tamam bak tam yanı boş bırak. Buraya Erdi Özağ'ı bırak bak. Biz böyle olalım. Yine aynı şekilde.
Abi o zaman video bitmez.
Abi bak video nereye gider bilemiyorum artık. <laughs>
Eyvallah abi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Valla çok güzel bir program oldu. Hani aktı gitti öyle söyleyeyim.
Aktivite vallahi aktivite.
İyi ki varsın Volkan abi.
Aynen sen de iyi ki varsın kardeşim.
Biz biraz çalışacağız arkadaşlar. Bu videoyu da sizlerle paylaşmış olalım dedik. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz, bay bay.